Sevgili izleyenler, Dünya Engelliler Günü Van'da düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlandı. Van Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi ile Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Müdürlüğü tarafından düzenlenen etkinlik ise renkli görüntülere sahne oldu.
Dünya Engelliler Günü Van'da düzenlenen çeşitli etkinliklerle kutlandı. Van Valiliği ve Büyükşehir Belediyesi ile Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen program ise renkli görüntülere sahne oldu.
Ben engelli kardeşlerime, sizler de kendinizi sevin. Mevlam neylerse güzel eyliyor.
Fiziksel engelli Mevlüde Gücer, gecede seslendirdiği türkülerle izleyicilere duygu dolu anlar yaşattı. Ardından özel gereksinimli bireyler tarafından seslendirilen türkülerin yanı sıra Çayda Çıra, Van Oturma Gecesi ve oyun havaları izleyenleri mest etti.
Değerli izleyenler, İpek Yolu Gençlik Merkezi de engellileri unutmadı. Gençlik Merkezi tarafından e, pandomim gösterisi sergilendi.
Van Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü İpek Yolu Gençlik Merkezi tarafından üç Aralık Dünya Engelliler Günü dolayısıyla pandomim gösterisi sergilendi. İpek Yolu Gençlik Merkezi tarafından engelli bireylerin toplumda yaşadıkları sorunlara farkındalık oluşturulması amacıyla bir program düzenlendi.
Toplumun dikkatini engelli kardeşlerimizin üzerine çekmek istedik. Bu pandomim gösterisiyle en büyük amacımız e, insanlar arasında, özellikle toplumla e, engeller arasındaki bu iletişim problemini e, toplumun gündemine getirmek. Çünkü en büyük engelin iletişimsizlik olduğunu biz biliyoruz. Engelli kardeşlerimizin bizden en büyük beklentisi toplumun kendilerine kucak açmaları, onlara engel olmamaları, onlara sahip çıkmaları ve e, sosyal hayatta varlıklarını devam ettirebilme noktasında onlara destek olmak e, olmalarını istiyorlar.
Bu kapsamda engel olma, sevgiyi paylaş, yabancılaşma sloganıyla pandomim gösterisi sergilendi. Mustafa Çuhas Kavşağı'nda üç dakika boyunca trafik durdurularak sergilenen pandomim gösterisine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.